Büyük Harp muhakkak Şevval'de başlar, Muharrem'de biter. Üç aydır. Yani üç ayın tahribatı dünyanın kurulmasından bugüne kadar gelmiş olan bütün harplerin yapmış olduğu zarardan, tahribattan kat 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 yetmiş kat fazla olacak. Gerek ervah cihetinden, insanların ölümünden, yıkımından hepsi topyekün olmuş olan muharebelerden yetmiş defa fazla olacak. Bu Melhame-i Kübra'dır. Üç ay. Çok sürmesi yok. Lakin üç ayın bitiriminde Hazreti Mehdi gelir. Muharebeyi kimse durduramaz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan başka. Tekbir aldı mı Hazreti Mehdi Aleyhisselam hepsi olduğu yerde kalır. Allah'ın himaye ettiğinden, muhafaza ettiğinden mada kimseye kurtuluş yoktur. Hepsine tehlike var. Bütün insanlar tehlikenin altındadır ancak Cenab-ı Hakk'ın koruyacaklarının isimleri yazılmış. Onların üzerine melaike de tayin olur. Onları gözetir. Geleni geri çevirir.